Ülkemizde böyle dikkat etmeyen, yani çevremizi kirleten, göllerimizi kirleten insanlar var. Bir de yani sağlam olmayan böyle tehlikeli risk grubu olan yerlerde ev yapan insanlar var. Bunları nasıl uyarabiliriz?
İsmi ne senin? Oğuzhan. Sen çevre müfettişi olarak denetleyeceksin bu yeleği giydin ya. Orada bak kaymakam bey var, şurada belediye başkanımız var. Onlara gideceksin, diyeceksin ki şurada çevreyi kirletiyorlar. Buna müsaade etmeyin diyeceksin. Bizim Alo yüz seksen bir ihbar hattına ihbar edeceksin. Biz de gerekli işlemleri yapacağız. Şehirlerle ilgili de o tedbirleri alıyoruz.
Çıkanlar var. Sadece bizim Çayırhan'da değil, Türkiye'nin her yerinde var.
Sayın Cumhurbaşkanımız bize talimat verdiler. Biz yatay mimari mahalle kültürünü yaşatacak projeler yapıyoruz. Daha güzel, daha yaşanabilir evleri inşa edeceğiz. Sen tam Yunus Emre'nin torunusun belli yani. Sizin fikirleriniz, sekiz yaşındaki Oğuzhan'ın fikirleri bizim için çok çok önemli. İnşallah biz sizlere daha güzel bir gelecek bırakma adına da bu projelerimizi gerçekleştireceğiz. Size Yunus Emre'nin torunlarına, Tapduk Emre'nin torunlarına da öğütlerimiz şudur. Atalarımızın emanetlerine hep birlikte sahip çıkalım. Tekrar hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.